Shakespeare'i merak ediyorum. Hangi filmleri izleyebilirim? İki film öne çıkıyor. Birincisi Âşık Shakespeare. Fil dişi kulesine çekilmiş, kendi bireyselliğinin üstün ürünü eserler ortaya koyan dahi Shakespeare'i ara ki bulasın. Tavan aralarında sürünüyor, sanatını paraya pula alet ediyor. Koskoca Shakespeare'in oyununun başlarına sıradan bir oyuncu koyuyor. Haliyle bu bize tuhaf geliyor. Her mülkün olduğu gibi sanat eserinin de sahibi olmasına o kadar alışmışız ki. Aşık Shakespeare'de verilen mesaj açıktır. Aradığınız yazara ulaşılamıyor, ulaşılamayacak. Eserleri Shakespeare tarafından yazıldığı için güzel değil, eserleri güzel olduğu için hayran olduğumuz Shakespeare diye bir sima var. Anonim ise diğer uç. Saplantılı bir şekilde Shakespeare'i arıyor. Üst sınıf mensubu olmayan o kel adam elhak, Shakespeare olamaz diyor. Gerçek Shakespeare o dönemin sınıfsal kodları gereği anonim, adı gizli kalmak zorunda olan Oxford düküydü ve tüm metinler ona aitti. Yönetmen bu iddiasında o kadar ısrarcıdır ki filme ilaveten bir kısa video da hazırlamış ve burada Shakespeare'in düzmece olmasının on nedenini açıklamaya çalışmıştır. Neticede herkesin Shakespeare'i kendine.